3 malzemeleri. O çok kolay tarifim. Oynat bakalım. Meyvelerimizi güzelce yıkadıktan sonra ilk önce elmamızı alıyoruz, güzelce dilimliyoruz. Şimdi bunları tabağımıza koyalım. Şimdi sıra salatalıkta. Şimdi bunları aldık. Şimdi bunu karıştıralım. Şimdi bardağımıza biraz su koyuyoruz. Bu ekleyelim. Dol dol dol. Biraz içeceğiniz kadar koyun yeter. Ben bu kadar yeter. Şimdi limonumuzu kıt yapalım. Şimdi limonumuzu sıkalım. Yeter. Şimdi de meyvelerimizi sıkalım. İşte menümüz hazır. Şimdi yiyelim. Süper.